<laughs> Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin ismi aslında beni tanıyanların rahat bilebileceği şekilde birincisi Tiskiniyorum'la başlamıştık. İkinci seri olarak, yani gezi videolarımın dışında ikinci seri olarak yapmak istediğim şey yapıyoruz bir şeyler tarzı bir video. Bu ne demek? Aslında birazcık da benim stilimle söyleyelim. Yapıyoruz bir şeyler videoları olacak bunda. Burada Tiskiniyorum'dan farklı olarak Tiskiniyorum videolarında tiskindiğimiz şeylerden bahsediyorken, yani eleştirdiğimiz, mutsuz olduğumuz, keyifsiz olduğumuz şeylerden bahsediyorken, yapıyoruz videolarında insanların doğru yaptığını düşündüğümüz, keyifli yaptığını düşündüğümüz şeyleri aslında sizinle paylaşıyor olacağım ve sizinle konuşuyor olacağım. Bu video içeriğinden sizden istediğim en önemli şey ise videoya yorumlarla destek olmanız. Çünkü benim burada sizlere anlatacağım şeyler, konuşuyor olduğum şeyleri aslında sizden de duymak, sizin de yorumlarınızı dinlemek çok isterim. Bu şekilde bir seri olacak. Elimde yaklaşık derlediğim 39 tane fotoğraf var, video var gibi gibi şeyler var. Bunların üzerine yorumluyor olacağız. Ben şimdi başlayacağım ve buraya büyük ihtimalle en uygun yer şuralar falan. Oraya okuduğum şeylerin görüntülerini de paylaşıyor olacağım. Ve dediğim gibi sizlerden aslında en çok istediğim şey bu videoyu izlerken reaksiyon vermeniz. Yani gerekirse o konuştuğumuz şey olduğunda durdurup onunla ilgili yorum atmanız. Beni çok mutlu eder çünkü sizin yorumlarınızı okuyor olacağım ve sizinle aslında sohbet ediyor olacağım. Bu video bir sohbet videosu da diyebiliriz. Yapıyoruz bir şeyler başlıyor. İyi seyirler. Bakalım. Hocam dondunuz. <laughs> Şimdi bu karla yapılan videolar, evet, yani fotoğraflar kesinlikle komik oluyor. Özellikle birkaç tanesine değineceğim. Bu beni eğlendirdi. <laughs> Bir sonrakine geçiyorum şimdi. Oğlum bir ülke hiçbir şeye hazır olmaz. Anayasanın ilk maddesi anı yaşamı oldu demiş. <laughs> Bu paketesiz arkadaş bayağı popüler Twitter'da filan da. Yani evet, bir hazırlıksız yakalanma durumu var kesinlikle Türkiye özelinde. Bu karla alakalı da böyle oldu birazcık. Bu hafta hep karlı geçtiği için yolu kapatmalar, işte havalimanı falan filan gibi durumlar Evet, bizde bir son ana kadar düşünmeme durumu var galiba her şey için. <laughs> Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bütün okuduğum şeylere dair. Bugün de aslında Instagram'ımda paylaştığım şekliyle şimdi bir arkadaş Avcılar'dan Firuzköy'e kadar kayak yaparak gitmiş. Şimdi kardeşim kaydın gittin. Bu bir ulaşım aracı olarak kullandın bunu. Fakat yokuş aşağı indiğini düşünürsek kayakla da yokuş aşağı, yokuş yukarı çıkamayacaksın. Yani bu arkadaşın dönüşü beni çok komik aslında hissettiriyor, güldürüyor. Yani şimdi evet yapıyoruz bir şeylerdeki en iyi yapıyoruz bir şeylerdensin. Yani kesinlikle kabul ediyorum. Fakat dönüşünü hiç mi düşünmedin? Yani şöyle bir sahne canlanıyor kafamda. Dur şunu bırakayım. <laughs> Kayak takımlarını şöyle almış ve her şeyini de giyinmiş bu arada. Kayak takımlarını aldıktan sonra metrobüste şöyle Avcılar'da inmeye çalışan bir adam. Yani <laughs> bununla taksiye binemezsin. Yani minibüse binemezsin. Metrobüse <laughs> zaten binemezsin. Yani dediğim gibi evet bir yapıyoruz bir şeyler ama yarım bir şeyler. Yani devamını hiç düşünmemiş gibi. <laughs> İstanbul'da şimdi bu kardan dolayı havalimanında mahsur kalanlar olmuş. Onlara karton dağıtmışlar. Orta Doğu'da karton <laughs> yeniden dağıtılıyor. <laughs> Yani haber yapıyoruz bir şeyler değil ama tweet kesinlikle yapıyoruz bir şeyler. Kesinlikle eğlendirdi. <laughs> Evet, bunu da bugün gördüm. Erkeklerin kartopu oynarken karşısındakini öldürmek istiyor gibi oynamaları beni bir tık geriyor demiş. Kesinlikle erkeklerde özellikle çok yakın arkadaşlara çok sert kartopu atma ve canını sıkma var. <laughs> Yani o kartopunu attıktan sonra arkadaşının, erkekler için söylüyorum, yüz ifadesinde şunu görmek istiyorlar. Abi ne yaptın ya? Abi yani normal oynuyorduk şu an, yani ne gerek vardı bunu yapmana? <laughs> Bunu kesinlikle görmek istiyorlar. Özellikle yakın arkadaşlarım falan da çok net hissedeceklerdir. O can sıkmayı erkekler çok seviyor. <laughs> Onlardan biri büyük ihtimalle. Evet, bu da kıştan birazcık bıkanlara gelsin. Tek sıkıntımın kum dolan terliklerimi denizde yıkadıktan sonra tekrar kumlanması olduğu tatil günlerimi iple çekiyorum demiş. Kesinlikle. Yani hiç su götürmez bir gerçek bu. Bu çok güzel bir şey. Yakın arkadaşlarım da paylaştı benimle. Şimdi okuyorum, sonra üzerine konuşacağız. Sarma beyti 62 lira olur seneye. Ben beyti üzerinden ölçüyorum enflasyonu. Geçen sene 25 liraydı. Bu sene 37 oldu. Seneye 62 falan olur demiş. Ben bunu paylaştıktan sonra yakın arkadaşlarımdan birkaç yorum geldi. Big Mac zaten çok bilinendir. Onun eş değeri olarak lahmacun söylendi. Lahmacun kesinlikle çok mantıklı. Yani lahmacun galiba geçen sene 8-9'lardayken şimdi 13 ve 18'e kadar gidiyormuş.
Kesinlikle lahmacun. Benim enflasyon ölçerimse yine beni tanıyanlar bilir, İskender kebap. Kesinlikle İskender kebaptan ölçerim enflasyonu. Ama zaten fiyatı da bu arada burada yazan beyti ile aşağı yukarı aynı. O yüzden İskender ve Beyti benzer besleyenler kedilerle alakalı bir tweet görmüştür. Bu da benimki. Ya o kadar doğru ki. Yani kedilerimizi gerçekten deli gibi paylaşmak istiyoruz. Yani kedimle bir şeyler paylaşmak, onu birilerine göstermek ve şey demek için yani. Baksanıza ne kadar tatlı, sadece ben öyle görmüyorum değil mi demek için. Kedisi olanlar +1 yaparsa çok sevinirim. Devam edelim. Ama bu benim adıma kesinlikle günün en iyi yapıyoruz bir şeyleri. Çünkü beni çok yakından ilgilendiriyor. Bu gerekirse simit yeriz mevzusuna dair bir şey. Sen kim oluyorsun da benim yiyeceğime karar veriyorsun demiş. Çok doğru. Ben açma yiyerek bu mücadelede bulunmak istiyorum ben. Bu zeytinli poğaçayla alakalı bir tweet serisi var. Bu çok iyi bir yapıyoruz bir şeyler. Bunu okumak istiyorum. Zeytinli poğaça aldım. Zeytini sadece değdirmişler. Pardon, zeytinli poğaça demişim. Zeytinle temas etmiş. Havayla aynı ortamda kısa bir süre bırakılmış poğaça. Devam ediyor sonra. Zeytinli poğaça anlatmışlar sadece. <laughs> Poğaçaya zeytin fotoğrafı göstermişler o kadar. Yani bu kesinlikle zaten çok uzun yıllarlık bir tweet serisi ama çok böyle poğaça yedik. Yani siz de biliyorsunuz. İçinde hiçbir şey olmayan, yani içini açıp kaşar deyip kapattıkları poğaçalar çok iyi. Model gibi foto çekilen erkek fobim var. İki tane halı sahadan, bir tane toplu, bir tane de boydan. <laughs> Çok doğru. Sosyal medya da çok değiştiği için insanlar artık atıyorlar ama evet, 4 fotoğraf çok yeterli bir erkek için. <laughs> Tabii bunu ben söyleyemem yani. Benlik hiç değil. Kafasında şu şapkayla yayın yapan, video çeken bir insan için bu tweet hiç yapıyoruz bir şeyler değil. Buna bir kısa bir şey mi söylesek ya? EYB. Yani. EYB be. EYB beyler. EYB. Olabilir, düşüneceğim bunu. Bu da bir EYB. 18-25 yaş aralığı gerçekten çok garip demiş. Bazılarının ehliyeti yok. Bazıları şirket yönetiyor. Bazılarının hiç ilişkisi olmamış. Bazılarının çocukları var. Bazıları dünyayı geziyor. Bazıları dışarı çıkarken ailesinden izin alıyor. Bu yaş aralığında her şey mümkün demiş. Ya o kadar doğru ki. Bununla ilgili Acun'un bir lafı var. Bu yaş aralığıyla alakalı aslında. Bu yaş aralığı için diyor ki buralarda yatırım yapmak ya da fikir üretmek, bir fikrinize çok fazla bağlanmak doğru değil. Hata yapılabilecek yaşlar diyor. Vallahi Acun diyorsa doğrudur yani kesinlikle. Ama bu Acun'un yaptığı özetlemeyi zaten bu arkadaş çok güzel yapmış. EYB. <laughs> <laughs> Hiç kimse. Uzun boylu biri. Buraya dokunabiliyor musun? Bu tabii ki yani belki ilkokula falan tekabül etmiyor ama lisede falan kesinlikle kapının o üstündeki yere vurup ses çıkartan bir arkadaşınız kesinlikle vardı. Ben tabii ki değildim yani. Zaten boyumun şuradan yukarısı 40 santim. Aşağısı da <laughs> bir metre olsa 1.40 falanız yani. Ama evet, kesinlikle böyle arkadaşlarımız vardı yani. <laughs> İbrahim Tatlıses. Hülya Avşar çok şey olunca, üstüne falan gidilince Hülya Avşar canımı istesin veririm demiş. Adam demiş ki vallahi Allah istedi vermedi demiş. <laughs> Buna diyecek bir şey yok. <laughs> Geçiyorum. Uy, Osmiş. Bunun üzerinde düşündüm. Gerçekten çok da bir şey bulamadım. Esas yorumlarda sizden beklediğim şey bu. Burası. Burada ne yazardınız çok merak ediyorum. Şimdi tweet'i okuyayım. Kaçırıldığınız ve kaçıran kişi Twitter'ınızı kontrol ediyor. Takipçilerinize kaçırıldım yazmadan bir terslik olduğunu fark ettirecek bir tweet atmanız gerekli. Alıntılayalım yazmış. Biz de alıntılayalım. Ben bunu düşündüm. Şimdi beni tanıyan insanlar atıyorum tuttuğum takımı, belki inandığım görüşleri falan biliyor olabilirler. Bunun tam tersi bir şey yazabilirim. Yani en basitinden şampiyon cimbom yazabilirim. Belki buradan anlayabilirler ama onun dışında aklıma çok çok farklı bir şey gelmedi. Dediğim gibi burada gerçekten yaratıcılığınızı çok bekliyorum. Buraya kadar geldiyseniz videoda aynı zamanda evet tam yeri gelmişken parmaktan sonra değil tam şimdi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmanızı çok isterim. Çok. Bir de bunu yorumlayın. Ben çünkü benim çok aklıma bir şey gelmedi. Geçiyorum. <laughs> Yine tabii ki kedilerle alakalı bir şey. <laughs> Ağlayacağım, bu kadar tatlı ve minnoş olmak zorunda mısın demiş. Bizim kedimizde çok yok bu. Osman bir tanemde yok. Bu tırnaklama, tırmık işi çok yok. Ama çok çok böyle kedi tanıdım yani. Büyük ihtimalle sizin kedileriniz de bu tarz çılgınlıklara sahiptir. Yani <laughs> bu çok enteresan. Burada birkaç da enteresan bilgi vermeye çalışacağım aslında sizlere. Onlardan biri Sebastian ismi Latince'de Sebastia şehrinden olan anlamına gelmektedir diyor. O dönemin Sebastia adlı şehri ise günümüzde Sivas olarak bilinir diyor. Oralara denk geliyormuş yani. Yani Sebastian Sivaslı demektir <laughs> diyor. O yüzden büyük ihtimalle gerçek esas Sivaslıların dışında dünyada da Sebastian isminde herhalde <laughs> 5-6 milyon insan vardır. Bu gerçekten de bu videoyu izleyenlerin belki de yarısının sahip olduğu bir telefon olacak. Dünyanın en çok satan telefonu Nokia 1100'dür. 260 milyondan fazla satmıştır. Bu telefondan kullandınız mı diyor. Bu telefonun bir üst versiyonu var. Yine benzer özelliklere sahip. Tam bilmiyorum ama 1120 olabilir belki. Hatırlamıyorum yani. Bende ondan vardı ama bu özellikle şu tuş takımının az bozulması falan yani inanılmaz çılgın bir üründü.
İşin garibi de ilk çıkanlardan da değil. Yani sonra çok çok ürünler çıktıktan sonra bu çıktı. Çok enteresan satmış. Yani satış rakamından ziyade hepinizin aşina olduğu bir şey olduğu için koymak istedim. Devam ediyoruz. Bu da günün gerçekten EYB'lerinden biri. Şimdi bakın sahiden heykel yapmak zorunda değiliz demiş. Evet, bunun çok daha farklı versiyonları çıktı. Bardağı çıktı, dev karpuzu çıktı. Benim aklıma gelmeyen bir sürü şey vardır. Yazabilirsiniz gerçi. Evet, bir şehri belki ifade etmesi açısından doğru, mantıklı olabilir ama şimdi burada zaten mesela bak simit, çay, ekmek var. Yani ulan bu zaten nerenin figürü olabilir ki? Atıyorum Amasya'ya giderken elma vardır falan. Elma ne kadar çirkin olursa olsun dersin ki abi tamam burada elma göreceğim galiba. Şimdi bir yere gittiğinde ekmek, simit ve çay göreceksin. Ulan zaten bunu görürüm yani. <laughs> Fesleğen. Bu bayağı iyi bir EYB. Fesleğene çok saygı duyuyorum. Kokusunu alabilmek için başını okşaman lazım. Diğer çiçekler gibi enayi değil demiş. Çok doğru. Belki gül birazcık ama gülün kokladığı yerde, aldığın yerde dikeni yok. O da tutmaya belki gül de birazcık onurlu diyebiliriz. Ama diğer çiçekler papatya pıt diye koparıyorsun mesela, geliyor eline filan. Fesleğen sevenler yoruma gelsin. <laughs> Her şeyden pay çıkartmaya çalışan YouTuber. Bunu gördüm. Plaka inanılmaz iyi demiş. Evet, plakaya kesin lan. 34 Fed 10 yani kaç para olursa verirdim buna. Ben de yani şu arabasında değilim yani, kesinlikle plakayı sonsuz almak isterdim. Tweet'ten ziyade Fedon EYB'dir arkadaşlar. Çünkü kulvarında tektir yani. Bodrum'da yanma deyince Fedon aklına gelir. Bodrum deyince, sahil deyince, yaz deyince adam aklına geliyor. Vallahi beni de bir ısıttı yani. Derisinin bronzuna bak, adam her daim böyle ya. Şöyle bir değişiklik hepimize çok iyi gelir demiş. Zannediyorum İngiltere'nin Norveç'in arasına koymuş <laughs> Türkiye'yi. İşin komik tarafı Türkiye artık eski yerinde değil. Yani <laughs> Türkiye yerinde hiçbir şey yok. Orası çok komik bir şekilde Kıbrıs falan kalmış sadece. Dehşet bir göle dönüşmüş. Yani ne olurdu İngiltere'ye? Evet, İngiltere hatta Hatay kısmından yapıştırmış İngiltere. <laughs> İrlanda'nın oradan. <laughs> Evet yani hiç köprüyle falan da uğraşmamak istemiştim. Kesinlikle İngiltere'ye bağlanmış. Yani artık Büyük, Büyük Britanya. Hatta orada Almanya'dan da Polonya'dan da birleşik. İyi, Norveç kısmını o şey İskandinav'ın en üst kısmına <laughs> bağlanmış. Orada bir köprü bırakmış. <laughs> Yani çok enteresan bir metaverse evreninde orada olsaydık. Hala Sihirli Annem'i izlemek için sabahın köründe kalkan birinin olduğunu görmek yaralarımı sardı. <laughs> Şunu biraz zoom yapacağım. Evet abi, tacı var orada.
Kesinlikle EYB'dir bu. Sabahın çok erken saatlerine koyarlardı Sihirli Annem'i. Yani belki 7-8 hafta sonlarında izlediğimi çok net hatırlıyorum. <laughs> Çok kötü giden hayatını düzene sokmaya karar veren herkes ilk önce şundan satın alıyor demiş. Evet, bir detoks suyu, detoks çayı yapmak için şunlardan alıyor ve bunlar bir iki kere kullanıldıktan sonra ya ne uğraşacağım ya diyorsun. <laughs> Başlıyorsun. Yürüyen merdivenlerde solda durduğunda 5 puanın gidiyor. Toplu taşımada teki gibi kokuyorsan 10 puan siliniyor. 0 puan elinde şehir dışına sürülüyorsun. İnsan olduğunu kanıtlayınca geri dönüyorsun. Yaşanılabilir toplumun formülü demiş. Çok doğru. Tek açığı insan olduğunu nasıl kanıtlayacaksın tek? <laughs> Yani, mutlu eden bir şey olursa ufak bir kağıda yazıp kavanoza atıyormuşsunuz. Yıl sonunda da bunu okuyormuşsunuz ve mutluluğunuzu tazeliyormuşsunuz. Aslında çok güzel bir şey. Gerçekten güzel. Japonların çok zaten EYB'si var. Kesinlikle şaşmaz. Ama bu belki bizim de kullanabileceğimiz, yapabileceğimiz, hayatımıza mutluluk katabilecek bir şey. Atıyorum ne oldu o gün eşinizle mutlu bir an geçirdiniz. Yaz kardeşim şu saatte şu tarihte şunu yapmıştın. Fotoğraf çekmekten çok daha güzel, çok daha değerli. Çünkü insan fotoğrafı gördüğünde belki hafızasına, hatıratını o kadar canlandıramıyor. Ama yazıyla beraber işlediğinde o beynine onu çok daha canlı tutuyor. Yani oradan onu öyle bir çekiyorsunuz ki gözünüzün önüne gelmiş oluyor. Belki fotoğraftan çok daha iyi. O Cem Yılmaz'ın dediği gibi diye çekmekten çok daha iyi. Neyse ciddileşmeyelim arkadaşlar. Devam. Bunu kesinlikle benim arkadaşlarım gördüğü gibi kahkaha atacaklar. Belki onlara atmışımdır bile. Evlenmeden önce kendinize şu soruyu sorun. Bu adam maç izlemek için evdeki televizyonu alıp arkadaşlarına götürür mü? Şöyle söyleyeyim. Bunu yaptığını bildiğim 5 tane evli arkadaşım var şu an. Yani <laughs> hadi bir tanesi de benim 6 oldu. Yani bu şöyle oluyor ama arkadaşlarla erkek erkeğe buluşacağınız bir anda belki evin o arkadaşınızın eşi zaten olmayacağı için ev çok müsait hale geliyor bir anda. Ve farklı farklı oyunlar, aynı anda oynanabilecek farklı oyunlar, aynı oyunlar olduğu için ekran götürmek istiyorsunuz ve televizyon alıp götürüyorsunuz. Bu sadece maç izlemekten de ziyade oyun odaklı aslında. Yani bunu kesinlikle o kadar yaptığını bildiğim arkadaşım ve çevremde insan var ki hiç şaşılacak bir şey değil. Evlenmeme sebebi değil <laughs> arkadaşlar. Gelince tıklayıp durmayı nasıl kettle'a kaptırdık demiş. Yani çok çok doğru. Kutularına tepeden ayakla baskı uygulayıp sınıftan çıkan hademeler var diyor. Bu evrensel bir figür müydü yoksa benim çocukluğumun karanlık bir anısı mı? Cihat Akbel müthiş bir adam zaten. Bizde bu müdürdü bu arada. Müdür yapardı bunu ilkokulda. Metro beklerken lan acaba raylara atlar mıyım tedirginliği. Bunu nasıl bir psikolojiyle açıklarız ama bilmiyorum ama bu bende de var. Yani o sarı çizgiyi geçmiyorum ama sarı çizgiden biraz daha uzak durayım ya. Ne olur ne olmaz. <laughs> Gerginliği. <laughs> Sen bunu bir açıklayabilen biri var mıdır bilmiyorum ama bir mantığı var illaki.
Evet, bitirdik. Ve bitirirken de çok soğuk günler yaşıyoruz. Aslında böyle bitirmek istedim. Güzel bitirmek istedim. Biraz anlamlı bitirmek istedim. Çünkü buraya kadar izleyenler varsa benim duygularımı çok iyi paylaşıyorlar demektir. O yüzden de onlara bir de böyle bir hatırlatıcı bir şey bırakmak istedim. Havalar fazlasıyla soğuk. Bunu bu arada Tantaşçı'dan gördüm, aldım. Tantaşçı'yı da severim. Mümkünse sokakta yaşayan dostlarımızın barınabilmeleri adına apartman, garaj gibi alanlarınızın kapılarını açık tutun demiş. Biz de yapıyoruz buralarda, bırakıyoruz. Beslemeye çalışıyoruz. Bir kap mama, bir kap su bırakın demiş. Evet, özellikle suları daha geniş bir alana da bir şeye bırakırsanız donmaları da daha zor olur. Bu da benden bir tavsiye diyelim. Böyle bitirelim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu seri dediğim gibi beğendiğim şeyleri paylaştığım, Tiskiniyorum'un tam tersi gibi düşünün ama aynı eğlencelilikte, aynı keyifte, aynı şeyleri paylaştığımız videolar serisi olarak düşünün. Haftaya görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.